XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda Minecraft'taki en iyi tuzak evini kim yapacak onu göreceğiz. Ezik mi, Pro mu yoksa Hacker mı? Evet, başladık bakalım Ezik'le, görüyorsunuz. Evet, Ezik vs Pro. Bakın Pro da burada elmas zırhları giymiş. Of, Hacker Reis de uçarak gitti oradan. Tuzak savaşları. Hadi bakalım Ezik'le, evet başladık. Evet, bizim bak mal Ezik ağzından salyaları aka aka geliyor buraya doğru. Evi yapmalıyım. Ev ev diye bak böyle bakıyor. Nereye ev yapsam acaba diye düşünüyor böyle. Bakalım acaba nasıl bir ev yapacak? Çünkü yapılan evin iyi bir tuzak sistemine sahip olması gerekiyor. Ve bakalım Ezik bunu başarabilecek mi göreceğiz. Çünkü genelde başaramaz. Oo, onu lan elmastan ev yapmış birisi. Kesin var ya Pro'nun evi orası ya. Ay toprak ev. Oha, bu da Ezik'in evi. Bak deliriyor. Benim evim niye böyle bok gibi diyor. Uf, delirdi ya. Ulan diyor bak şimdi kendime bir ev yapacağım. Akıllara zarar diyor. Nereye gidiyor ama şu an bir yere gidiyor. Allah Allah. Bak bak. Ezik Reis tırmanıyor şu an dağlara. Hop bir de hop bir de gidiyor. Acaba bu evden elmas mı çalacak? Oha. Lan Pro'nun evini mi çalacak? Bak bak Ezik geldi. Oh ne güzel. Evet Express bakın yazıyor. Pro mansiyon yazıyor. Ezikler uzakta durun diyor. Yani Pro'nun malikanesi. Kapısı da demir. Öf bu nedir ya. Çok güzel bir ev. Ama Express yani belli. Bunun proluk değil, bu bence hile. Pro bir Minecraft oyuncusu elmasdan ev yapmaz. Çünkü çok zordur. Bununla uğraşmaz yani. Daha güzel bir ev yapar farklı blokları birleştirerek. Bir de elmas evet çok değerli falan ama sonuçta renk olarak ev olarak uygun değil bence. Ev öyle mavi turkuaz garip bir renkte cam gibi olmaz yani mantıken. O yüzden Pro Reis hile yapmış. Ezi'ye bak burada gidiyor gizli gizli, ulan diyor şimdi görecek lan diyor Pro. Camdan bakıyor bak bak. Böyle. Aha sandık gördü. Hedef orası şimdi, orada gidip tüm eşyaları alacak. Bak bak nasıl gizli gizli gidiyor kral. Uf, hey, buradan alacağım. Oha. Orada şu an boşluk mu var? Pencere açık mı lan? Alabiliyor mu acaba direktman? Bakayım. <gasps> Aldı. <gasps> Oha, bir sürü elmas var lan içinde. Oha. Bütün bu elmaslarla artık resmen Ezik de pro olacak. Belki pro'dan bile daha pro olacak. Belli olmaz. Ama eğer hala bir ezik gibi oynarsa bu durumda olamayabilir. Yavaş yavaş şimdi her şeyi çalıyor içindeki, bak bak. Ve hop diye kaçıyor. Gerçi hepsini almadı, birazını aldı. Keriz ezik. Vallahi büyük keriz yaptı şu an. Böyle bir hazineyi buldun. Oğlum direkt sandığı al götür ya. Bırak yani sandığın içindekileri. Pro'nun evine girmiş orada. Acaba şöyle hacker'ın evi nasıldır ha? Üf. Pro'nunki böyleyse eğer hacker'ınki nasıldır?
Şimdi Ezik burada minik evine girdi. Bakıyor böyle. Hey, ne yapacağım lan diyor bu kadar çok pro eşyayla. Benim evim bok gibi. Yapacak hiçbir şey de yok. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Tabelanın üzerinde Ezik'in evi bir hafta boyunca harcanmış emeğin ve kan ve terin özeti yazıyor. <laughs> Eksalesi böyle bir binaymış. Büyük bir emek varmış yani. Bir hafta boyunca uğraşmış bununla Ezik Reis. Yani bu evle. Şimdi of tüm gece. Lan bizim Ezik'e bak. Büyük kitaplarını okuyor. Oha, bir sürü. Pro'dan çaldığı her şeyi şu anda kullanıyor. Bak bak şimdi evden bir çıktı, ne yapacak acaba şimdi çıkıp? Çıktı ve evi kaldı ama kapıyı açık bıraktım mal ya. İçeri şimdi zombi girecek ya. Keriz. Bu kadar olmaz. Ne yapıyor? <gasps> Eve başlıyor şu an. Oha. Vay be, krala bak. Tık tık hepsini şu an kırıyor, tabi elle kırıyor işte, görüyorsunuz yani. Büyük bir mallık şu an yaptığı. Ama işte Ezik Reis ne yapsın? Gidip kürek mi yapacak? 5 saniyesini harcayıp. Onun yerine 100 saniye harcayarak elle kırıyor hepsini. Böyle bir kral. Aha, pro bakın şimdi fark etti durumu. Sandığı açtı baktı. Onun içinde eşyalar yok. Ne olacak? Bakalım gelip Ezi'yi öldürecek mi? Ne olacak acaba şu an? Oo, kılıcı aldı lan, vallahi öldürecek. Bari öldürme, birazcık döv ya. Ayıp oluyor yani pro reis. Oha, şu an tuzakları kuruyor. Ezik de galiba şu an kendini korumaya alıyor Pro'ya karşı. Belki Pro gelip ona saldırırsa diye bir tuzak evi inşa ediyor şu an. Vay be, aşırı iyi ha. Peki şimdi bu ikisinin arasındaki çekişmeye acaba hacker nasıl dahil olacak, onu merak etmek istiyorum. Çünkü Ezik var, Pro var. Şu an Pro gelip Ezik'in evine saldıracak falan. Acaba hacker nasıl gelecek? Işınlanacak mı bir anda? Oo, bak şimdi Pro yürüyor böyle. Ulan diyor bu nasıl ev? Aha, elmasları gördü orada. Pro ama hemen fark etti yani, çok belli. Basınç plakası var yerde. Bu nasıl tuzak ya? Resmen çok belliler ya. Hop bak hemen Pro girdi içeri. Zaten çok pro birisi. O yüzden Pro'ca girdi yani. Ve şimdi o olta aldı. Oltayla onları çekiyor. Oha. Lan böyle bir şey var mı? Oha. Harbiden yükselsi yani proje bu hareket. Mesela ben bilmiyordum böyle elmasları falan çekebildiğini oltayla. Şu an ilk defa yeni öğrendim bunu. Gerçekten çok iyiymiş. Vay be. Pro Reis'e bak. Peki şu an çıkabilecek mi acaba? Lan ne yapıyor? Bu ne? Kek var. Kekleri oraya attı. Ana lan, yoksa Ezi'yi şu anda kendi yaptığı tuzağa karşı mı kullanacak yani? Bakayım bir.
Ezik Reis şu an bunu görünce XO o pastaları falan direkt bence atılacak içeri, orada mahsur kalacak. Hadi bakalım nasıl olacak şimdi göreceğiz. Ama tuzak güzelmiş ha harbiden. O plakalar falan belli olmasa yani içeri giren kişi bir daha çıkamıyor normalde. Bir de plakaları falan kıramasa böyle. Fena tuzak değil ama işte hiçbir işe yaramadı şu an. Acaba ama kendisi düşecek mi o tuzağa göreceğiz. Bak şimdi Ezik Reis çıkıyor oradan. Ehe diyor mal pro. Tuzağıma düştü dostum. Hadi bakayım şimdi gideyim diyor şu eve. Ve evden Pro'yu soyayım. Evet. Aha baktı lan Pro yok. Ne var? <gasps> Pasta var. Aha. O pastayı yiyeceğim. Aa, daha çok pasta. 2 tane pasta var. Oo, işte şu an delirdi. Ezik Reis bakıyor yere. Diyor evet. Basınç plakası. Ne yapacağım? Çok hızlı koşayım diyor. Koştu. Ve Egzersiz alamadı şu an pastaları. Bakın. Mal ezik. Alamıyor pastaları. Oo, bunu da alamıyor ya. Of, Egzersiz şu an çok üzüldüm ha. Ezik Reis o kadar girdi buraya ve çıkamıyor. Kendi yaptığı şu an tuzağa yakalandı. Bakın. Asla çıkamıyor. Yürüyecek ama önünde sürekli pistonlar açılıyor. O yüzden çıkamıyor oradan asla. Şu anda Ezik Reis kaldı burada. Bak delirdi. Aa diye artık sonsuza dek orada mahsur ve geberdi. Ve şimdi Pro'ya geçtik. Of. Pro'ya daha yeni geçtik efsanesi. Yuh. Hadi bakalım. Şimdi Pro Reis diyor ki bakın diyor size göstereyim nasıl tuzaklar yapılacağını. Hadi bakayım dostum gelin bakalım. Lanet olsun adamım diyor. Buraya geldi böyle. Ve bakıyor. Önce diyor yer. Arazi, arsa iyi olacak. Bakın. Bakıyor burada ulan diyor bu nedir ya. Topraktan ev yapmış. İğrenç. Bakalım Pro Reis acaba ne yapacak şu an? Ve Pro yaparken acaba hacker gelecek mi şu an onu merak ediyorum. Çünkü eğer hacker gelirse bayağı fena kapışacaklar. Ve hacker mantıken daha da yani iyi Pro'dan. Çok daha güçlü. Acaba ne olacak? Sonuçta hile yapıyor yani. Hacker'ın direkt bir sürü hilesi var. Pro sadece pro bir oyuncu. Şimdi ooo tuzak yapıyor. Bayağı küçük bir tuzak lan bu. Hiç vallahi belli olmuyor minicik. Ne yapacak acaba şu an? Piston koydu, tahta koydu. Kızıl taş koyuyor, bir şeyler koyuyor. Ne yapıyorsun lan? Oo, aşağı kazıyor. Aşağı doğru ölüm çukuru mu? Oha, TNT çukuru. Oraya düşen kişi patlıyor yani. Harbiden çok fena tuzak arkadaşlar şu an bakalım. Buraya bir oha ev kuruyor. Lan evmiş. Ben herhalde çukur falan kazıyor, üstünü kapatacak. Yani oraya yürüyenler düşecek içeri falan diye düşünmüştüm de öyle değilmiş. Bildiğimiz evi sonradan yaptı üstüne. Helal olsun vallahi reise. Özel altında tuzağı, bombası hazır ev. Mükemmel. Bomba gibi ev yani harbiden. Direkt patlamaya hazır.
Bakalım şimdi buraya eve girenler patlayacaklar mı? XO şu an kesin Ezi'yi patlatacak yani. Çünkü bence buraya hacker girmez. Oo, içeride elmaslar var diyor. Sandığın içinde. Sakın dokunmayın. Oo, öyle yazdı. Ki hani görenler dokunulsun tam tersinde diye. Aslında şu an ters psikoloji yaptı Çakal Pro Reis. Bak bak. Kral be, gidiyor hemen bak koşarak. Kırlara doğru koşuyor. Koş Pro Reis koş. Haydi bakalım özgürlüğe koş. Şimdi hacker nerede acaba şu an? Yoksa hacker mı gelecek? Birkaç saat sonra. Aa, Ezik geldi, hacker gelmedi. Lay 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 lay. Ezik acaba şu an nasıl kurtuldu peki? O tuzağın içinde çünkü hapis kalmıştı. Bence tuzağı kırdı öyle çıktı çünkü yoksa çıkamazdı. Ama iyi bari kırmayı düşünmüş. Aha, tam evine giriyordu bir baktı. Yeni ev. Lan tahta ev hem de. Kendi boklu evinden daha güzel. Ve içeride elmaslar var. Dokunmayın diyor. Bak bak okuyor şu an yazıyı. Nasıl olur bu? Elmaslar dokunmamak. Ben eziyim ve malım. Allah'ım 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 dedi. <laughs> Dedi bakın ekstra görüyor musunuz? Şimdi evin içine girecek ve o elmasları alacak ama aslında kendi ölüm fermanını imzaladı. Çünkü bakın sandığı bir açtı, anında alttaki TNT bombaları devreye girdi ve bakın çıkamıyor. Oo boom! Oha! Ezi'nin altındaki blok havaya yükselerek Ezi'yi tavana sıkıştırdı ve kapıyı kapattı ve geberdi. Şimdi hacker'a geçtik. Oy, hacker Reis'e bak. Takmış maskeyi de hacklemeye hazır. Hemen <gasps> lan masa koydu. Minecraft'a masa, laptop koydu. Flash bellek taktı. Modem koydu. Oha lan. Evdeki bilgisayardan daha iyi bilgisayar koydu Reis Minecraft'a. Bak bak oyuncu koltuğu da koydu mor. Oturdu. Şu an resmen Minecraft'ın içinde ekstrası hack yapıyor hacker. <laughs> Görüyor musunuz? Bilgisayarı taktı ya. Bu nedir? Bilgisayarın şu an hack yapıyor. Of. Lan. Oha. Hackleyerek yapıyor şu an. Of. Bak bak krala bak. Ya mal ezik ya. Bak yine geldi. Oğlum ezik git artık ya. Ne yapsa kendisi yani zarar görüyor. Ekstra üzülüyorum artık ezik Reis'e yani. Bu kadar olmaz. Hacker Reis ne yaptı böyle? Hediye paketi evi yaptı dev gibi. Şimdi tabii bunu gören Ezik Reis hemen içeri atlıyor hediye paketini görünce. Allah'ım diyor ne güzel bir yer burası. Tabelayı okuyor. Beleş Minecraft hesabı diyor var diyor sandığın içinde. Lan aha arkada baktı. Kapı kapanmış. Olamaz. Şimdi ileri yürüyor. Oo, kumlar döküldü. <gasps> Ölümcül lav tuzağı. Of, Hacker Reis'e bak. Harbi Express hackledi ha. Dönüyor bak koltuğun etrafında ya. Tipe bak.
Gerçekten hacker şu an çok üst düzey bir şey yaptı yani. Bence Pro'nun evinden çok daha iyi oldu. Sen Ezik'in yaptığı ev böyle dandikti. Yerden piston falan çıkıyordu. Dandikti. Pro'nunki güzeldi. Bayağı da iyi gizlenmişti ama yani bu hacker'ınki çok iyi. Çünkü bildiğimiz hediye paketi gibi ve dev gibi ve içinde bir sürü tuzak var. Şimdi o Pro Reis geldi buraya. Ve bakalım hacker'ın yaptığı hediye paketine girecek mi? Oo, giriyor. Harbiden girdi. Aha. Şimdi bakıyor buraya, lan burası ne böyle diyor. Aha. Tabelayı okuyor. Hop, arkası kapandı. Evet. Artık Pro Reis'e X'e şu an mahsur kaldı orada, bakalım hacker mı yenecek Pro mu? Şu an çok heyecanlandım. Büyük savaş. Hep merak etmiştim. Pro bak başını sallıyor. Hayır hacker diyor. Beni kandıramazsın, anladın mı ha? Yere bakıyor, ip var, çok belli. Ne yapıyor? Hop zıpladı. Oha, krala bak. Lan. Bak bak, oradan hacker bakıyor. Oo, hepsi döküldü şu an lavların. Ama Pro düşmedi. Karşıya geçiyor. Hop. Hadi bakayım zıpla. Hoppala. Oha. Bak bak, hacker delirdi orada. Nasıl olur diyor bu falan. Şimdi Pro sandığı açıyor. Bakalım ne var içinde harbiden, merak ettim şu an. Sandık yok oldu lan. Oha, it hacker'a bak, yok etti şu an sandığı. Ama şu an çok büyük ayıp ettin hacker reis valla. Yani sonuçta parkuru yapmışsın. Pro Reis de geçti parkuru yani. Bak oradan Pro bakıyor. Bunu yapmayacaktın hacker dedi. Oo. Eline kazmayı aldı. Şimdi başladı kazmaya. Oha. Lan. Kazıp hacker'ın yanına mı geldi yoksa? Of, hacker dönüyor. Arkaya doğru dönerken bilgisayar kapandı. Ne oluyor? Arkaya bakayım diyor. Hoppa. <laughs> Ve Pro'yu gördü. Oha güzel. Of! Pro hacker'ı öldürdü. Nasıl olur lan bu? Oha, XO Pro hacker'ı öldürdü. Demek ki en güçlü hacker değilmiş. Pro'ymuş en güçlü. Vay be. Veya hacker Reis'in boşluğuna geldi, emin değilim XO ama vallahi helal olsun ha Pro Reis'e. Harbiden Pro'ymuş. Hem Ezik'in hem Pro'nun hem de hacker'ın yaptığı evleri gördüm. Sizce en tuzaklı ve en manyak olan hangisiydi? Bence XO ailesi kesinlikle hacker'ınkiydi. Ama yani Pro Reis de gelip hacker'ı gebertince falan Pro Reis'e bir saygım arttı. O yüzden Pro Reis'inki ben birinci diyorum. Hacker'ınki ikinci diyorum ve Ezgi'ye de üçüncü diyorum. Siz de yorum yazın bakalım fikrinizi. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izlemişsiniz ve Instagram'a veya TikTok'a girip XO Alperen'i takip edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.